Eğitici P U B G yapayım mı? Bak ne zamandır girmiyorum, hemen eğiteyim sizi. Bak bir el eğitici P U B G, bir el eğitici LoL. Hızlı eğitim dersimize başlıyoruz abi. Hazır mısınız? Çok hızlı eğitim dersi. Bir el, bir el oynayacağım sadece. Hızlı eğiteceğim. Size P U B G'de nasıl, yani bir casual oyuncunun P U B G'ye yeni başlamış veya e, ortalama bir oyuncunun, abi ben oyunları oynuyorum diyorsanız ama P U B G'dir, F P S'tir, işte bu tarz oyunları, multiplayer oyunları, rekabetçi oyunları, Turgut iyi dinle. Rekabetçi oyunları pek sevemiyorum ama oynamak da istiyorum. Nasıl win alırım? Nasıl eğlenirim? Eğlenir mi biraz şey olur ama eğlenmek değişir çünkü insandan insana. Şöyle bir şey yapıyoruz abi. Hemen izliyorsunuz. Yaslanıyorsunuz arkanıza ve ben başlatıyorum. Bakın siz de böyle başlatıyorsunuz. Bakın. Hatta sizin gibi giyineceğim. Nerede? Ha, Twitch Prime. Twitch Prime'ı kullanıyorsunuzdur. Eminim. Yani kesin Türkiye'den bir yayıncıya subscribe'sınızdır da, destekliyorsunuzdur da. Evet, bu gelmiyor abi. Ben bunu bekleyemeyeceğim. Böyle giriyorum. Ya ben anlamadım. Baştan giyinir misin? <laughs> Abi açılmıyor şimdi. iki saat bekleyemeyeceğim. Türkiye'de abi P U B G seviliyor. İlginçtir ki dünyada artık bitti P U B G. Ama Türkiye'de bir seviliyor abi P U B G. O yüzden P U B G ile başlıyoruz. Şimdi önceden sorularınız var mı? Nerelerde sıktık, ee, sıkıntı yaşıyorsunuz? Onları bir açıklayın abi. Neden çözünürlük düşük? Hemen düzeltiyorum kardeşim. Çok özür dilerim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yaptım sizin için. Bakın anti-aliasing, post processing falan very low'a çektim. Sadece texture'la anti-aliasing'i, bunu da hatta Türkçe, Türkçe yapayım sizin için. Anlayabileceğim bilmiyorum. Heh. Kenar yumuşatma yüksek, doku yüksek abi. Diğerlerinin hepsi e, çok düşük. Neden? Çünkü daha yüksek F P S almamız için. F P S nedir? Frame per second. Saniye başına kare hızı arkadaşlar. Öncelikle oyun açıldı. Map'e bir bakıyoruz abi. Ne bu? Oyun açıldı. Map'e bakıyoruz abi. Uçak buradan geçiyor. Şimdi kalabalık olacak yerler. Hemen onları düşünüyoruz. Buralar kesin kalabalık. Çünkü buralara e, kanı kaynayan arkadaşlarımız hızlı hızlı oyun bitirme. Hani map bitsin diğer oyuna geçeyim. Bam güm vurayım diğer oyuna geçeyim. Elim ısınsın diyen arkadaşlarımız buraya atlayacak. Bunlar çoğunlukta arkadaşlar. Nakam, Nakam'a hayatımda inmedim. Sahmi hayatımda inmediğim iki yer yani.
Ruins en çok atlanılan yerlerden. Loot'u bol olan yer. Bootcamp en çok atlanılan yerlerden. Loot'u bol. Paradise en çok aynı şekilde. Painan tam üstünden geçiyor. Kesin atlayacak birileri. Painan da en çok atlanılan yerlerden. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın iyi izleyin. Şuraya atlıyoruz abi. Neden? Çünkü hem Bootcamp'e yakın hem Paradise'e yakın. Ben buradan biraz loot alıp hemen şu high ground'u alacağım. Bak burada bir dağ var. Şuradan şuraya akacağım abi. Buradan oynayacağım. Full buradan oynayacağım. Circle'a göre de oynayacağım ondan sonra. Direkt map analizi. Bakın nasıl köpek gibi atlıyorlar. Bak bak bak. Kardeşim biliyoruz da konuşuyoruz. Boşuna ödül almadık. Nerede o ödül? Şu an perde var. Bir şeyler biliyoruz da konuşuyoruz ya. Atla. Şimdi map Sanhok olduğundan dolayı küçük map. Ee, çok büyük alanlar kat edebiliyorsunuz. O yüzden şu waving'i yapabilirim. Waving olayı nedir? Böyle bir dalıyorsunuz, bir böyle düzeliyorsunuz. Bir dalıyorsunuz, bir düzeliyorsunuz. iki yüze geldim, hop çektim yüz elliye. iki yüze geldim, hop çektim yüz elliye. Bu şekilde iniyoruz abi. Küçük map'te büyük alan kat etmek istiyordum. <laughs> İyi oldu. Kesinlikle Sanhok tam size göre. Bakın gördüğünüz gibi kimsecikler yok ya. Tertemiz bir oyun. Şu an bak casual bir oyuncuyum ben. İndim. Kafam rahat. İşten gelmişim. Veya eğlenmek istiyorum. Arkadaşlarımla dışarıda eğlendim. Eve gelip tek başıma eğlenmek istiyorum, bir de oyun oynayarak zaman geçirmek istiyorum. Bakın. Ne kadar temiz. Kafam rahat ya şu an. Hop level iki armor. Tamam. Şunu oraya koyalım. Şu eve bakalım. Umurumda değil. Kapışıyorlar ama umurumda değil. <laughs> Seksiz bir gece sonrası değil mi? Bugün kız arkadaşınız istemedi yani. Olabilir. Gayet olabilir. Havasında değil. Peki Beryl'i atıp mutant mı alsam diye düşünüyorum. Doğru. Yapayım öyle bir şey. Şunu şuraya koyayım. Tamam.
Hemen bu eve geçtik. Hop üç x tam istediğimiz gibi. Mutantımıza taktık. Bu ne? Geç. Şuradan smoke'umuzu alalım. Lazım olabilir. Kötü zamanlarda bizi çıkartabilir kötü pozisyondan. Şöyle bakıyorum. Bandaj aldım beş tane. İşimize yarar. Ee, şurayı lootlamadım. Oraya da bir bakacağım. Devam edeceğim sonra. Hmm, A K buldum. A K almayacağım. M dört kullanacağım. Ya çok fazla yedi altmış iki mi oldu aslında? Alsam mı ya? Evet, alıyorum. Çünkü çok fazla yedi altmış iki var. Peki mutanta şunu atacağım, bunu alacağım. Şimdi buraya da inen olmadığı için burayı da lootlayacağım. Circle tam benim istediğim gibi. Harika bir circle. Hala yedi altmış iki bulmaya devam ediyorum. Yani. Her yerde A K var. İnanılmaz. Hmm, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu at. Bu dursun. Bunu da at. Tamam. Biraz e, medkit'e ihtiyacım var galiba. Çünkü şey yok bende. Hop, onu alacağım. Bunu da şuraya koyduk mu tamamdır. Evet, medkit'e ihtiyacım var çünkü e, herhangi bir sağlık probleminde basacak bir şeyim yok. Bandajım var sadece. on tane bandaj oldu. Geç onu. Okey. Airdrop attı bir yere ama pek göremedim. Ee, evet hala yedi altmış iki buluyorum ve sekiz bulamıyorum. Olsun, sıkıntı yapmıyorum, dert etmiyorum. Eğlenmeye devam ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Circle'ın içindeyim. Loot'um var. Level iki armor'ım var. Level bir kaskım var ama hiç problem değil. İyi silahlarım var. dört x scope'um var. Bakın gördüğünüz gibi eğlenmeyi biliyorum. Neden? Çünkü atlayacağım yeri biliyorum. Oyunu oynamayı biliyorum çünkü. Öğrendim çünkü. Kimden? Ferit'ten öğrendim. Ya. Ama bize şimdi sekiz lazım. Tek sıkıntımız o. dört x'i alacağım. Dursun kenarda. İkinci dört x. <clears throat> Ve sekiz buldum işte ya. İşte bu. Hiç problem kalmadı. Hiç problem kalmadı. Şu an savaşa gidiyorum. Biraz stres olalım değil mi? Bu kadar gevşek gevşek oynanmaz oyun. Biraz stresli oynayalım. Adam vuralım. Daha çok eğlenelim. Adam mı lan o? Motoru hep adam sanıyorum bu arada. Onu siz de öyle sanacaksınız. Motor adam değildir abi. <clears throat> Peki burada adam olabilir mi? Hayır. Evet, hayır. Şeyler falan kapalı. Ha, bu arada şu dört x'in crosshair'ına tavım ya. Scope crosshair'ına. Aa, bu arada tehlikeli bir yere gidiyoruz. Paradise. Şöyle hafif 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 hafif. Sinsi sinsi yaklaşalım. Çünkü high ground'a çıkıyoruz. Her an biri sesimizi duyabilir. Biz high ground'a çıkarken, yani dağın tepesine çıkarken onlar bizi erken duyuyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha dikkatli çıkmakta fayda var. Bakın buralar açılmış çünkü buraya atlamışlar. Burada bayağı olaylar yaşanmış. Şöyle bir tepeden bakıyorum. Avantaj bende. Şurada bir adam gördüğüm anda her türlü avantaj bende. Büyük ihtimal vururum. Ama göremiyorum çünkü burayı lootlamış adam. Ama çıkışını buradan yapacak. Daha ilk gaz kapanmadan harbiden otuz dört kişi kaldı ya. Çünkü insanlar bam güm atlıyor abi. Hmm, yani ben bu sese pushluyorum bu arada. Şu an yanlış bir hareket yapıyorum mesela. Siz bunu yapmayın abi. Ama ben bu kill'i almak istiyorum. Tamam, şöyle yapıyoruz. Oraya gitmeden. Şöyle oynayacağım.
Orası bayağı tehlikeli çünkü. O adam evin içinde bir yerde oturuyorsa ve beni duyarsa yani en kötü oyuncu bile olsa vurabilir abi. O yüzden orada e, iyi oyunculuğunuza güvenmeyin. Bu tarz yerlerde. İki tane yedi benden. Aşağı atladı. Şöyle bir şey yapalım. Şu taraftan açılalım. Adam flanklememesi için bu taraftan açılıyorum bu arada. Öleceğim mi? Evet arkadaş ısrarla ölmüyor bu arada. iki üç mermi daha yedi bu arada az önce. Kan rengini kırmızı yapacağım bu arada ya. An- algılayamıyorum. Hmm. Sniper var bu arkadaşta bu arada. Hmm. Evet, bu arkadaş dertli çıktı. S K S'si var. Şu dört x'ten nefret ediyorum ya. yedi altmış ikinin dört x'i çok kötü cross. yedi basmadım çünkü bandajım az. yedi basmak istemiyorum. Bandajla hallettik. Kobe! What?
E yanıyorsun. Yan! Oğlum dalga mı geçiyor ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Benim bu adama daha ne vurmam lazım ya? İnanılmaz. Neyse halletmiş olduk. Ee, şimdi sende ne var? Mutant var bunda da. Aynı ya bundaki de. Şöyle yapalım. Flash hider var. O var. Sis bombası. Tamam. Armor yok gibi bir şey. Şuradan armor bulmam lazım benim. Şurada da ses var ama önce armor abi. Önce armor arkadaşlar. Level bir bile olsa al- alacağım şu an. Evet. Bu taraftaki ses daha yakın bu arada. Circle'da bu arada hala Circle'dayız. Şu high ground'a çıkacağım. Şu tepeye çıkacağım. Oradan daha iyi görebilirim büyük ihtimal. Bu tarafta bayağı adam var galiba ya. En az iki üç diye tahmin ediyorum. Oo, airdrop. Bu airdrop alınmış olabilir yalnız. Bu airdrop'a gidersem sıkıntı abi. Çok kötü pozisyonda kalacağım. Ama ne yapacağım? Gideceğim. YOLO. YOLO. Almışlar ya, almış. Almış almış. Geri çıkalım. Hemen pozisyon değiştiriyorum çünkü ses yaptım abi.
Hatta Circle'a doğru ilerliyorum. Armor mu? Uf, çok iyi be. Çok iyi be. Üç kalsın. Şöyle yapsam bakayım buna. Daha iyi sanki ya. Şimdi Circle'da ne yaptım? Önceden yerimi aldım Circle'da. Arkadan gelenleri vurmaya çalışacağım genel olarak. Burası ama kötü bir yer. Baya kötü bir yer. Benim biraz daha iç tarafa doğru geçmem lazım. Hatta burası çok kafi bir yer değil mi? Burası bayağı kafi bir yer arkadaşlar. Kafi positions. Hatta buraya geçip bir de sigara yakıyorum yani. O derece kafi. Ama Turgut, olay o değil. Bir kill almak değil bak. Şimdi izle bak. Oyun bundan sonra başlıyor. Positioning. Pozisyon alma. Çünkü koduğumun oyunu R N G. Zar atıyorsun, circle geliyor. O circle'a göre de hızlı düşünüp pozisyon alman lazım. Oyunun başı sıkıcı abi. Bak burada iki kişi. Onlar gelecek baba. Hiç acele etmiyoruz. Riskli oynamıyorum şu an. Safe oynuyorum. Bak casual gamer oluyorum şu an. İyicene yaklaştı bunlar. Ne oluyor? Bomba geldi amına koyayım.
Ağlamak istiyorum ya. Adamın bir mermi bile yememesi. Ben nereye taradım abi? E Bir can kalmış abi adam. Adam bir can kalmış. Tamam, bu oyunu unutuyoruz. Size bir de Size bir de bamgüm göstereyim abi. Bamgüm nasıl alınır? Demek ki olmuyor. Şimdi ben e, casual bir oyuncu olmadığım için bunu yapamıyorum. Bunu gösteremiyorum. Şimdi bir de Wtcn Style'a göstereyim. Kingerino, Sekulem, Schooljic Kane subscribe olduğunuz için çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bay Çolak T R hoş geldin aramıza. Jired on bir aydır. İstanbul Kurtköy diye bir semt varmış. Bu köy, bunu okudum ya. Berk Akyol on dört aydır Poggers demiş. on dördüncü ayın kutlu olsun. Vilitra otuz üç aydır. Shoot out e, shout out çağrı my boy <laughs> demiş. Eyvallah Cenk, çok teşekkür ederim canım. otuz üçüncü ayın kutlu olsun. H D Marl iki aydır. Ne ikinci ay mı? Eğitici LoL'ü sabırlık sabırlıkla bekliyorum. İyi yayınlar başkan demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah. Bnat altı aydır mor demiş. altıncı ayın kutlu olsun. Narnar dört aydır inanılmaz. dördüncü ayın kutlu olsun hocam. Bukalemun V iki elli bit. Turgut Bey'e R ile reload yapmayı öğretir misin lütfen? <laughs> Ya, yapamadığı falan klip mi var abi?
En son ne zaman P U B G oynadın abi? Dün oynadım. Bir el. Ondan önce bir ay falan oldu oynamayalı. Oyun garip geliyor ya. Üf, parkur. Bu oyundan sonra ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz. LoL yapıyoruz öğretici. Koddan sonra Kar doksan sekiz Kanı gibi geliyor. Abi sorma. Zaten iki oyunun F P şeyleri, sensleri falan tamamen değişik ya. <clears throat> Allah aşkına şu skinler ne ya? Şu skinler ne abi? Oyun mu oynuyoruz burada? Şu ne ya? Tam bir H bir Z bir ya şu. Gözü en iyi MOBA ödülüne diktin değil mi? Yok be abi. <clears throat> Evet. Ee, bunlara değil ama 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 bir şuramız var. Bir şuramız var. Biraz geç atladım ama. Payınana gelirler herhalde. Güzel. üç, dört ölü falan var burada. Oraya atla. Hah. O ne lan, A K gibi gözüktü. Sersemletme bombası. Evet, birbirlerini öldürdüler bu arada. Bir an korkmadım değil. Shotgun'ı vardı çünkü. Mutant almayacağım ya, sikerler.
Adamı çünkü yan binada duydum abi. Şuradan yan binadan geçiş varmış. <clears throat> Şimdi şu yedi altmış ikileri at, onu buraya at, onu oraya koy, tamam. Almayacağım onu. Onu al. Tamam. Kafalığım var mı? Var. Şurada adam olması lazım. LoL'e geçiyoruz abi. <clears throat> LoL'de şimdi ne oynayayım? Hero. Hangi hero ile size öğreteyim abi? LoL'de ne oynayayım abi? Mid lane mi öğreteyim? Jungle mı öğreteyim? Top lane mi öğreteyim? Zed mi? Zed kolay olur. Öğrenmesi kolay olur sizin için. Zor bir şeyler olsun öğrenmesi. Mesela Zoe. Daha ben oynayamıyorum. <laughs> Mesela çok zor olur.